Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Adopt Me oynuyoruz. Ee, biliyorsunuz yanında yine Scoop var. Ee, ben onu büyüttüm büyüttüm. Hmm, Scoop bir, bize bir gizli görev verdi. Gizli görev varmış. İngiliz YouTuber'dan izledim. Yani siyah oyundan izledim. Ondan buldum. Gizli görev varmış. Ee, seviyeleri arttırınca e, e, postan bitirince bir şey verecekmiş. Onu izlemedim. Bakalım bizden ne istiyormuş? Scoop acıkmış. Hemen yemek verelim. Pizza. Şunu koyalım, şunu koyalım, şunu koyalım. Şunu da koyalım. Bugün yanımda hiç kimse yok biliyorsunuz. Bir gün de kendim video yapayım dedim. beş, dört, üç, iki, bir. Direkt bana gelecek. Ben de Scoop'a fit diyeceğim. Tamam, verdim. Hadi bakalım. Bu inşallah son görevdir. Bakalım. Evet, son görev değilmiş. Scoop istiyor, ben istiyormuşum. Sleepy ikimiz. Camping. Biz camping gidelim, hem de on sekiz T L kazanalım. bin lira mı oldu arkadaşlar? Ee, bu arada e, dur bakayım, ben şunu aldım. Bana trade olarak şunu verdiler. Ben de yanlışlıkla burada bir tane petim vardı. Kedim verdim. Bir tane daha biri bana trade vermişti. Onu kaybettim. Arabayı verdiler. O da güzel. Tamam, başka bir şey yok. Biz nereye gidecektik? Kampa gidecektik değil mi? Aa, kamp gitmiş. Dirty, Sleepy. Tamam, biz reset karakter çekelim hemen. Eve ışınlanıyoruz. Evde yaparız. Petimizi hemen çıkartalım. Bu inşallah son görevdir. Sonra sleep de varmış. Hadi. Ya son görev değil. Ben şöyle uyu Scoop'cum. Ben de şöyle banyoya gireyim. İkisini birlikte yapıyoruz. Bakayımmış, kabul edelim. Hı, nere olmaz. Abi hangi son görev? Son görev hangisi ben anlamadım hala. Playground. O acıkmış Scoop'cuk. Scoop'cuk sen ikide bir nereden acıkıyorsun? Hemen arabalığın yerine ışınlanalım. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda bak şunu alabiliriz. Bir sonraki videoda ben biriktirip şu arabayı alacağım. Masadan görüyorsunuz adaylı Scooby-Doo'yu alınca o masal şu jipi çıkarmıştı. Jipi almış herhalde. Buna bakalım. Please come diyor. Tamam, geliriz. Ama ilk önce Scoop'umuza yemek yedirelim.
Hmm, tamam, hangi gidiyormuş? Bir T L'mizi verelim. Bunu koy, şunu koy. Şunu koy. Koyalım. Scoop'cuk hazır mısın? Hacıyım abi. Hazırsın demek ki. Bana ne diyeceksin? Bir söyleyemem abi, sen gör. Tamam. Hadi bakalım. Bana ne vermiş? Dedektif şapkası falan vermiş. Dur bakayım. Nerede benim pet var? Baksana. O, oy, oy. Şimdi benim yanlışlıkla petimi kaptırdığım için buna da giyinmiyor. Dur bakayım. Sana bir baksam. Yok. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ben kedimi başka birine verdim. O da bana köpek verdi. Köpeği yanlışlıkla birine kaptırdım. O da bana hiçbir şey vermedi. Daha pet vermiyorlar. Onu şimdi alırım biz. Bir, bir ile trade yaparız. Alırız. Değil mi? Waitress. Artık galiba arkadaşlar. Anam bu ne? Minicik araba. Dur rengini değiştireceğim araba. Gel bakayım. Seni bir ben çıkartayım. İkide bir elime dolanıyorsun. Ama bu arabanın rengi değişmiyor mu arkadaşlar? Yok. Neyse güzel. Sarı da güzel. Şimdi biz bir ile trade yaparız. O iyiymiş ya. Oh abi. Daha sıfırdan çıktı araba. Vurdum gittim ya. Aa. Görmez duvar mı var? Görmez duvar mı var? Hospital, hasta olmuşuz. Bonjour diyor İspanyollar. Hadi be bana bir şey pet verseniz. Lütfen lütfen lütfen. Ne vereyim arkadaşlar? Şu şunu vereyim. Aa pet versin. Lütfen ver. Lütfen ver. Lütfen ver. Pet alırım. Onu alırım. Ya Allah'ım sen niye bu kadar İyiyim, şaşırmacı kişilere geldin ya. Andrea Kaya. Bunu ben almıştım, reddedecek. Yok bu reddeder. Sonra şunu atacağım. Kardeşim gel sana atayım. Hadi lütfen. Bu da mı gitti? Bak arkadaşlar ben o köpek pedi buna kaptırdım. Gel buraya. Geri vereceğim onu. Ver onu. Ver onu. Ver o peti. Bak hiçbir şey vermiyor. Ben de ona yanlışlıkla elim aççebe geldi. Aa muz arabasını verdi. Olur. Veririz. Abi dur ya koyma. Aç cep değil. Bisiklete. Allah'ım sana ver. Sana zaten petimi verdim. Petimi verdim. Daha ne istiyorsun? Baba mı?
Ne verelim ona? Şunu verelim. Tip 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 şunu verelim. Verelim buna. Verelim. Tip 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 şunu verelim. Oldu ya. Sen bana bir şey vermeyeceksin, ben kabul edeceğim. Oldu, gözlerim doldu ya. Oo bak arkadaşlar, bu çocuk zengin ya. Ay şimdi stop G B S yapayım ikide bir. Ben hastayım, bana şey yapın. Ben hemen şey diyeyim. Hoppa. Güzel dönüş yaptım. Tokyo. Drive diyelim. Lütfen kabul et. Kabul et. Lütfen. Lütfen. Please. Please bana pet verse pet ver, adamsın. Ben sana hemen şunları vereyim. Arkadaşlar hiç kimse bana pet vermiyor ya. Ay bu kim ya? Gel şuraya. Gel bakayım. Ne? Ne vereceksin? Ne vereceksin bana? Ne vereceksin? Ne vereceksin? Söyle. Ne vereceksin? Ne ver bir şey. Ver bir şey. Oldu, gözlerim doldu. Bana bir şey vermeden. Help please. Tamam, yardım edeyim de ne? Anam kardeş. Ay araba suya daldı. Oha, arabada da su gidiyor. Su arabada gidiyor. Bu ne kadarmış? Şu limuzini alayım bari. Arkadaşlarım lütfen Robux olmasın. Robux vermem. Vermem. Bu oyuna Robux vermem. Bu oyuna Robux vermem. Bakalım. Lütfen kabul et. Bana pet ver. Aylin. Bu Aylin İngiliz. İsmi Türk ama kendisi İngiliz. <laughs> Ne değişik değil mi? Değil mi? Evet evet. Sen kimsin? O neye yeni girmiş? Sen kabul et. Allah'ını seviyorsan. Lütfen lütfen lütfen. Galiba kabul etmeyecek. Biz de hastaneyi bulamadım ben. Aa kabul etti. Ver. Ver abi ver ver. Topla da ver. Ver abi ver. Topla da ver. Bana pet verirsen sana bunları veririm. Şunu vermem. Bakalım. Bakalım. Evet. Oldu ya. Arkadaşlar hiç kimse bana bir şey vermiyor ya. Tamam, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Pet alsaydım yapardım. Bye.